Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Galatasaray'ın gündeminde Kopenhag maçı vardı. O maçtan istediğimiz sonucu elde edemedik. Tabii bunun sebepleri var. Biraz bahsedeceğiz sebeplerinden. Ama daha önemlisi şu. Şampiyonlar Ligi hedefliyorduk. Olmadı. Galatasaray Avrupa'da UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor. En azından bir tesellimiz var. Bu grubun kuralları çekildiğinde ya ikinci oluruz ya üçüncü oluruz diyorduk. Ama Manchester United'la çekişir ikinci olabiliriz diyorduk. Manchester United grupta dördüncü oldu. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bunu özellikle hatırlatıyorum ve şöyle bir önce dün akşamki maça bir sıfır kaybettiğimiz maça doğru dönelim. Tabii ki bunun birçok sebebi var ama ben birkaç madde saydım. Onlardan bahsetmek isterim. Bir kere oyuncular e, hazır olamadı. E, hazır gelmediler çünkü oynayarak gelmediler. Burada Erden Timur'un söylediği bir söz vardı. O çok doğru. Yani bütçemiz olmadığı için biz son dakikaya kadar bekledik. Beklediğiniz andan itibaren de bir takımın içerisinden sezon başı yapmış oyuncu alamadığınızdan sıkıntı büyümüş oluyor. Ve dolayısıyla bu oyunculardan da verim alınamadı. Öyle söyleyebiliriz. Kimden verim, verim alınamadı? Tete'den, Ndombele'den, hatta zaman içerisinde e, Wilfried Zaha'dan, e, Hakim Ziyech'ten hala bu oyuncular hazır olamadı. Sadece ve sadece Davinson Sanchez dışında Angelino da istenen uyumu sağlayamadı. Yani o iklim oluşmadı, öyle söyleyebiliriz. Ve Galatasaray sol bek krizini bir türlü çözemedi. Yıllardır devam eden sol bek krizi e, yine devam etti. E, ve tabii ki Okan Buruk'un da kadro seçiminde ve oyuna müdahalelerinde sıkıntılar oldu. İşte Kerem Aktürkoğlu'nu ısrarla mecburiyet gibi hissederek Wilfried Zaha oynayacak, Tete ya da Hakim Ziyech oynayacak. O zaman ne yapalım? Kerem'i de forvet arkasına alalım mantığı çok doğru bir yaklaşım değildi. Bunu söyleyebiliriz. Ee, ve oyuna müdahaleler konusunda da tam müdahale edecektik, gol yedik cümlesini en az dört beş kez gördük. Oluyor. Bunlar tabii ki yaşamın içerisinde var. E, ayrıca Bayern Münih maçındaki hakem hataları da belki e, sıkıntı oluşturabilir.
Ama bu oynanan oyunun puanının da biraz da o tarafından bakalım, bardağın dolu tarafından karşılığı beş puan değildi. Yani iyi oyunlar oynadı Galatasaray ama sonuç elde edemedi. Böyle söyleyebiliriz. Demek ki daha iyi hazır kadrolar oluşturmak lazım. Kopenhag bir örnektir. Kopenhag'da teknik kadro olarak baktığımızda kadro tekniği açısından çok yüksek oyuncular yok. Hatta biliyorsunuz Neestrup bir açıklama yapmıştı. Ben Galatasaray'dan hangi oyuncuyu istersem isteyeyim sportif direktör bana hayır der, bu bütçeyi bulamayız der diye bir açıklama yapmıştı. Bu açıdan baktığımızda demek ki kadronuzun kalitesi kadar kadronuzun sevk ve idaresiyle onların fizik olarak hazırlığı da çok çok değerli. Ve tabii ki birçok kişi söylüyor. Geçen seneki kadro olsaydı belki bu gruptan çıkılabilecek sonuçlar alınabilirdi. Çünkü geçen seneki kadroda e, oyuncular daha verimli oynuyordu. Birbirleriyle uyumlu. İşte Mertens, Sergio Oliveira, sol tarafta Kerem, sağ tarafta e, Rashica vardı o zaman, Icardi önde. Ama artık geriye bakmak Galatasaray'a fazla bir şey kazandırmaz. E, çünkü şöyle bir gerçek de var. otuz iki, otuz bir nokta iki milyon euro kazandı Galatasaray. on iki milyon dört yüz bin euro kaybetti. Eğer kazansaydı, Şampiyonlar Ligi'ne devam etseydi bu para da gelecekti. Şimdi bunu geride bıraktık. Çünkü önümüze bakmamız gerekiyor. Önümüzde de bir UEFA Avrupa Ligi mücadelesi var. Hem Türkiye'nin puanı açısından hem Galatasaray açısından önemli. Geçen dönemde yani UEFA Kupası'nın kazanıldığında da böyle bir süreç işlemişti. Diliyoruz ki yine böyle bir süreç devam eder. Şimdi tabii ki transferle ilgili politikalar da değişecek doğal olarak. Gelecek paralar on iki nokta dört milyon euro kaybı oldu Galatasaray'ın, yani kırk beş milyon euro iken şimdi otuz bir milyon euroya düştü. Bunun bir sonucu olarak da tabii bazı oyuncularla vedalaşılacak, bazı oyuncular kiraya verilecek ve transferde belki de daha uygun şartlarda oyuncular tercih edilecek. Onu özellikle söyleyebiliriz. E, ama değişmeyen bir gerçek var. Orta sahada e, altı sekiz on arası iki oyuncu e, alınacak gibi görünüyor. E, kanat bölgesinde transfere ihtiyaç yok gibi görünüyor ama verimli değil oyuncular. Hatta eski oyuncuların geri çağrılması gibi bir durum söz konusu. Stoper bölgesi ve sol bek bölgesi Galatasaray'ın temel sıkıntılı bölgeleri ve tabii eski defterler tekrar açıldı. Acaba Galatasaray ne yapabilir? Bir kere şunu söyleyelim. Ndombele bir, Angelino iki, Victor Nelsson üç. Bunlarla ilişkiler artık kesildi. Zaten Ndombele ile kesildiği böylesine önemli bir final maçında bile yer almıyorsanız zaten e, sizin artık Galatasaray'da fazla işiniz yok demektir. Angelino konusunda da Leipzig geri adım atmadığı için Galatasaray ona altı milyon euro vermez.
Victor Nelsson da gitmek istiyor. Hani bence bir yere kadar da haklı buluyorum. Çünkü Davinson'un o performansını geçebilme ihtimali yok. Sol stoperde de Abdülkerim iyi oynuyor. Dolayısıyla beklemek yerine bir yere gidip oynamak istiyor ki o da bir anlamda kendi tercihidir. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir kere orta alanda sadece o değil, Kerem Demirbay da oynayamadığı için Almanya'ya dönmek istiyor. Union Berlin ya da Werder Bremen'e dönmek istiyor. Bu da bir başka seçenek. Yani Galatasaray kadrosunda bir genel değişimden bahsedebiliriz. Hatta şunu da eğer talibi çıkarsa Arabistan'dan talibi var demişlerdi. Tete'yi de verebiliriz. Yunus'u çağırırız. Tete'nin bonservisleri yirmi dört milyon, Yunus'unki, Yunus Akgün'ünki yedi milyon euro. Dolayısıyla aradaki farka baktığınızda o fark sahaya yansımadı. Onu özellikle vurgulamam gerekiyor. Şöyle e, devam edelim. E, gelen haberler çerçevesinde ilerleyelim isterseniz. Dedik ya, orta saha bölgesine takviye yapılması isteniyor. Bir kere eğer Şampiyonlar Ligi yolu devam etseydi Salih Özcan konusu çok daha öne yazılacaktı. Ama hala Salih Özcan konusunda ısrar var. Ama e, bu rakamlara ulaşabilir mi Galatasaray? yedi sekiz milyon eurolardan bahsediliyor. Ona bakacağız. Çünkü şimdi Galatasaray artık daha kiralık oyuncuya yönelecek gibi görünüyor. Ya da e, bonservis bedelleri daha düşük oyunculara doğru yönelecektir diye düşünenlerdenim. Böyle bakalım. Şimdi bu manada baktığımızda orta sahayı isterseniz konuşalım diyeceğim ama e, İtalyan basınından gelen bir haber var. Onu da bir paylaşayım sizinle. Ondan sonra orta sahadaki duruma ve e, sol bek durumuna bir bakacağız. E, İtalyan basını diyor ki Mourinho'yu ikna etti. Zeki Çelik Galatasaray'a geliyor diyor. Ee, şimdi tabii bu Mourinho'nun izin vereceği söyleniyor. Çünkü zaten çok fazla şans da vermiyor Mourinho. Ee, onu da söyleyelim. Ee, çok şans vermiyor derken e, baktım dokuz maç e, şans vermiş. E, hemen şuna da bir tekrar bakalım. E, dokuz maç şans vermiş. iki asisti var. dört yüz altmış üç dakika süre almış ki bu gerçekten çok çok e, yetersiz bir süre onun için. Çünkü şöyle bir gerçek de var ki e, bir anlamda iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası için de kendisini hazırlayan bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Ve e, şöyle devam edelim hemen e, bir bakalım nereye bakalım? E, sol bek konusuna bakalım. Ben bir yandan onunla e, o duruma bakarken sol bek konusuna da bakmak istiyorum. Peki niye bir Zeki Çelik e, hamlesi olabilir? Devre arasında artık Şampiyonlar Ligi devam etmediği için bir e, Sacha Boey'e gelecek yirmi yirmi beş milyon euroluk teklif de e, cazip hale gelecektir. Çünkü Sacha Boey de gelirse böyle bir teklif vermeyi düşünüyor Galatasaray. Onu da söyleyelim.
Şimdi elimizde ne var? E, orta sahaya geldik. Orta sahada neler var onlardan bahsedeceğiz. Ama sağ bek dedik ya, madem öyle bir de karşısına bakalım, sol bek. Sol bek konusunda e, iki tane alternatif var. Ya geçen sene Dubois gelip bizde sol bek oynuyordu. E, gayet de iyi oynuyordu. Yani Angelino'dan da iyiydi. Savunma yönü güçlüydü diyerek Galatasaray'ın Başakşehir'e ve kiralık verdiği oyuncuyla ilgili bir girişimde bulunacak ama Başakşehir verir mi bilmiyoruz. Bu arada Mata'yı devreye soktular. Juan Mata'yı, onu da söyleyelim. Juan Mata'yı niye devreye soktular? Bir İspanyol oyuncu için devreye girdi. Manchester City'den ayrılığa sıcak bakan yirmi üç yaşındaki oyuncu Sergio Romes, Gomez'le ilgili bir e, girişim var. Mata'nın da bu konuda Galatasaray'a gelmesi konusunda ısrarcı olduğunu söyleyelim Gomez'in. E, altı maçta sadece yüz altmış beş dakika süresi var. Bir buçuk yıllık kiralama, ama bu bir buçuk yıllık kiralama bence olmaz. Satın alma opsiyonuyla kiralama olur gibi geliyor. İngiliz basını öyle yazmış ama satın alma opsiyonuyla kiralama olur. Zaten bir buçuk yıl sonra neredeyse sözleşmesi bitecek oyuncunun, öyle bir iki bin yirmi altıya kadar olduğuna göre e, pek cazip gelmez diye düşünüyorum. Ama biz yine bir buçuk yıllık kiralama konusunu e, buraya söyleyelim ve orta alandaki seçeneklere bakalım. Şimdi e, Manchester e, Manchester United, hemen şöyle söyleyeyim, bazı oyuncularla Ocak ayında yollarının ayrılacağını söyledi. Bunlardan biri de Galatasaray'ın gündemine yaz transfer döneminde gelen Donny van de Beek, onu söyleyelim. Yazın olmamıştı. Bu dönemde üç de talibi var ama Fabrizio Romano talipleri arasındaki en güçlü ismin Galatasaray olduğunu söylüyor Hollandalı oyuncunun. Girona, Antwerp, Eintracht Frankfurt bu takımlar arasında. Sözleşmesi iki bin yirmi beşte bitiyor, uzatılmayacak. Onu da resmen açıkladı Manchester United. Onu özellikle söyleyelim. Thomas Partey konusundaki çalışmalar devam ediyor. Arsenal'den Juventus'un da oyuncuyu izlediğini söyleyelim. Onun da iki bin yirmi beşte sözleşmesi bitiyor ve bir eski defter yeniden açıldı. Onu da özellikle söyleyelim de e, videomuzu tamamlayalım. Emil Breivik'ten bahsediyoruz. iki bin yirmi beşte sözleşmesi bitecek olan Moldeli oyuncunun kırk altı maçta on iki gol on bir asisti var ve dört milyon euro güncel piyasa değeri var. Emil Breivik sekiz on, gerçekten hani Mertens'in de sene e, sezon sonunda gideceğini düşünürseniz iyi bir seçenek olduğunu düşünebiliriz. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.